Asrın felaketinin üzerinden 6 ay geçti. Devlet tüm gücüyle deprem bölgesinde yaraları sarıyor. Güçlü sağlık altyapısı sayesinde de enkaz altından sağ çıkarılanların farklı hastanelerde tedavileri sürüyor. O hastanelerden biri de Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Asrın felaketini geride bırakalı 6 ay oldu ama hala sarılacak yaralar var. Enkaz altında kalan depremzedelerin tedavisi devam ediyor. Onlardan biri Batuhan.
Yaklaşık 20 saate yakın enkaz altında kaldım. İlk başta yani deprem olduğunda neler olduğunu tam anlayamamıştım. Ki o zaman her şey çok karmakarışıktı, her şey çok dehşet vericiydi, kötüydü. Sağ olsun işte ekiplerimiz, işte sağlık personelleri, herkes bize çok yardımcı oldu. Bu hastaneye gelmemizde çok katkısı oldu.
Batuhan Berke Yanar, 4,5 aydır Çam ve Sakura Hastanesi'nde tedavi görüyor. Korkusu ayağını kaybetmekti.
Bu süreçte gerçekten çok korku verici anlarım oldu ayağımla ilgili. Depremde ayağım kolonun altında sıkıştı maalesef. Birçok ameliyatımı burada oldum. Hiperbarik tedavisi aldım. Birçok tedavim burada gerçekleşti.
20 saatin ardından beton yığınlarının altından çıkan Batuhan o an ne hissettiğini böyle anlattı. Aklında geride kalanlar vardı.
Bulduğu o anda neler hissettin? Nasıl duygular yaşadın?
Yani denizde boğuluyormuşum da benim elimden tutup biri çıkarıyormuş gibi hissettim açıkçası. Gerçekten çıktığım için çok mutluydum. İşte çıkar çıkmaz ailemi düşündüm. Çünkü o zaman aileme de daha ulaşamamıştım. Geride kalanları düşündüm. Çıktıktan sonra ayağımla ilgili şeyleri düşündüm işte. Evimizi düşündüm, olanları düşündüm. Çok zorlanıyordum, aşırı zorlanıyordum. Bu süreçten dolayı, yaralarımdan dolayı işte. Ama çok şükür tedavim iyiye gitti. Şu anda iyiyim, yürümeye başladım. İşte fizyoterapistlerimize çok teşekkür ederim. Gerçekten ilk adımımı bana onlar attırdılar. Bu çok güzel bir duyguydu gerçekten. Çok mutlu oldum bu süreçte.
Batuhan Berke Yanar'ın da tedavisi hala devam ediyor. İskenderun'da 20 saat enkaz altında kalmıştı. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından yeniden ayağa kalkıp yürümeye başladı.
Çok şükür tedavim iyiye gitti. Şu anda iyiyim, yürümeye başladım. İşte fizyoterapistlerimize çok teşekkür ederim. Gerçekten ilk adımımı bana onlar attırdılar. Bu çok güzel bir duyguydu gerçekten. Çok mutlu oldum bu süreçte. İlk adımı atmak güzel bir şeydi. Yani aylar sonra gerçekten hayata yukarıdan bakmak çok güzel bir duyguydu.
Çam ve Sakura Hastanesi'nde tedavisi devam eden sadece Batuhan değil, Servet Ayar'ın da oğluyla birlikte tedavisi devam ediyor. Onlar da Kahramanmaraş'ta enkaz altından 36 saat sonra kurtarılmıştı.
Dile kolay enkaz altında geçti. Nasıldı?
Benim için çok zor olmadı yani. Çünkü hepimiz aynı yerdeydik. Eşim, çocuklarım aynı yere düşmüştük, üst üste düşmüştük. Çünkü hep seslerini duyuyordum aynı yerde olduğumuz için. Şey olmadı yani, ben çok sıkıntı çekmedim. Çıktıktan sonra bana çok stres oldu. Enkaz altında gayet rahattım. Çünkü çocuklarım yanımdaydı ve eşim de yanımdaydı.
Servet Ayar enkaz altında ailesiyle geçirdiği 36 saati böyle anlattı.
Zordu yani, çocuklarla konuşuyorduk. İşte ve helalleşmiştik. Çok zordu, bilmiyorum.
Neden konuşuyordunuz orada?
Öyle. Oğlum, ortancı oğlum vardı. O diyordu işte, o şu an teyzesinde. İşte anne böyle olmasını istemiyorum diyordu. Helalleşmiştik. Ben çocuklarımı, eşime dedim bana bir şey olursa çocuklarımı ablama ver. Ama sana bir şey olursa ben çocuklarıma bakarım.
Sol bacağına doku nakli yapılan Ayar 3 defa ameliyat oldu. Tedavisi devam ediyor.
Oturduğumda bile, o tekerlekli sandalyeye oturduğumda bile dünyalar benim olmuştu. O tekerlekli sandalyeye oturmak bile büyük bir nimet.
Servet Ayar'ın oğlu Onur'un da tedavisi sürüyor.
Basmaya başladım. Çok da güzel oldu bu benim için. Kendi işlerimi görebiliyorum. Bu benim için iyi bir mutluluk. Yani üstüne basmak çok güzel bir şey ayaklarımızın. Bir yere, bir yerden bir yere gitmek. Çok güzel bir his.
Onur'un gelecek hayali ise pilot olmak.
Sonra pilot olmayı düşünüyorum. Derslerim de iyiydi zaten.
Çok çalışacak mısın hayalin için?
Evet, çalışmaya devam edeceğim. Bu pilot olmak için benim çok büyük bir hayalim. Çok istiyorum pilotluğu. En sevdiğim şeylerden zaten uçaklar. Uçakları da çok severim.